Evet, şimdi Japonya'da bu sahanın yolları delik milik olan yerleri bak önce kurutuyorlar. Ondan sonra asfalt döküyorlar bak. Önce tüple ateşle kurutuyorlar yeri. Ondan sonra asfalt döküyorlar bak. İyi bak. Bak. Bizim de Türkiye'de her yeri parke taşı döşüyorlar. Asfalt döküyorlar bak. Japonya'da yağmur yağıyor. Yeri kurutuyorlar. Ondan sonra asfalt döküyorlar. Ondan sonra silindirle üstüne şimdi cız diye geçecekler. Bizim Türkiye'de her yer parke taşı. Her yer parke taşı. Yani boş iş. Şöyle görsene, yağmur yağıyor bak ortalıkta.